Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Birim Müdürü Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. E, bugün veri anlamında herhangi bir takvim verimiz yok. Finansal piyasaları etkileyecek. E, çünkü A B D tarafına Martin Luther King tatili sebebiyle e, erken kapanışlar gerçekleşecek gün içerisinde. E, Eurolar kısmına baktığımız zaman e, kısa vadeli yükseliş trendimiz hala devam etmekte. Özellikle e, bir on üç seksen önemli bir destek bandı. E, bir on üç seksen bandı üzerinde kaldığımız müddetçe bir on dört otuz, bir on dört seksen e, direnç bantlarına yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, düşüşlerin derinleşebilmesi için bir nokta on üç seksen altında e, minimumda dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde bir on üç elli, bir on üç on seviyeleri mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo bir on üç seksen bandı üzerinde bir on dört otuz, bir on dört seksen e, dirençlerine yükseliş beklentisi e, beklediğimiz görüntü. Sterlin dolar kısmına geldiğimiz zaman sterlin dolar tarafında da aynı şekilde kısa vadeli pozitif trendimiz hala devam etmekte. Özellikle bir otuz altı elli e, önemli bir destek konumunda şu an için e, bir otuz altı elli desteği üzerinde kaldığımız müddetçe bir otuz altı doksan beş, bir otuz yedi elli dirençlerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, satışların derinleşebilmesi için bir otuz altı elli altında minimumda dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde bir otuz altı on, bir otuz beş altmış seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl e, beklediğimiz senaryo bir otuz altı elli destek bandı üzerinde bir otuz altı doksan beş, bir otuz yedi elli direnç bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Dolar Japon yenine geldiğimiz zaman kısa vadeli negatif görüntü şu an için mevcutu, mevcudiyetini koruyor. Özellikle yüz on dört nokta yetmiş, yüz on dört nokta doksan beş önemli direnç konumunda olan seviyeler şu an yüz on dört nokta yetmiş ve yüz on dört nokta doksan beş dirençleri altında kaldığımız müddetçe yüz on dört otuz beş, yüz on dört destek seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. E, trendin tersine alımların derinleşebilmesi için yüz on dört nokta yetmiş seviyesinin üzerinde minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yüz on dört doksan beş, yüz on beş yirmi seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo yüz on dört nokta yetmiş, yüz on dört nokta doksan beş direnç seviyeleri altında yüz on dört nokta otuz beş, yüz on dört seviyelerine geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü.
Dolar T L kurumuza geldiğimiz zaman pozitif beklentimiz hala devam etmekte. Özellikle on üç kırk ve on üç nokta otuz destek seviyeleri önemli seviyelerimiz. Bu seviyeler üzerinde kaldığımız müddetçe on üç nokta yetmiş, on üç nokta seksen seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların derinleşebilmesi için on üç nokta otuz seviyesi altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on üç nokta on, on üç nokta sıfır beş destek seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. E, ama asıl beklediğimiz senaryo on üç nokta kırk, on üç nokta otuz seviyeleri üzerinde on üç nokta yetmiş, on üç nokta seksen seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Ons altına geldiğimiz zaman yükseliş trendimiz hala devam etmekte. Ee, özellikle bin sekiz yüz on dört ve bin sekiz yüz on, e, destekleri, e, önemli destekler durumunda şu an için bin sekiz yüz on dört ve bin sekiz yüz on destekleri üzerinde kaldığımız müddetçe bin sekiz yüz yirmi üç, bin sekiz yüz otuz iki direnç seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, satışların derinleşebilmesi için bin sekiz yüz yedi seviyesinin altında minimumda dört saatlik kapanışlara ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde bin sekiz yüz ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Fakat asıl beklediğimiz senaryo bin sekiz yüz on dört bin sekiz yüz on destekleri üzerinde bin sekiz yüz yirmi üç bin sekiz yüz otuz iki direnç bantlarına yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. E, gümüş tarafına geldiğimiz zaman aynı şekilde yükseliş trendimiz devam etmekte. Özellikle yirmi iki nokta doksan yirmi iki nokta yetmiş önemli destekler olarak mevcudiyetini korumakta. yirmi iki nokta doksan ve yirmi iki nokta yetmiş destekleri üzerinde kaldığımız müddetçe yirmi üç nokta yirmi yirmi üç nokta kırk, e, direnç seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların derinleşebilmesi için, e, yirmi iki nokta yetmiş seviyesinin altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde yirmi iki nokta kırk ortalama seviyeler mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo yirmi iki nokta doksan yirmi iki nokta yetmiş seviyeleri üzerinde yirmi üç nokta otuz yirmi üç nokta kırk seviyelerine yükseliş senaryosu, e, beklediğimiz görüntü. Ham petrol kısmına geldiğimiz zaman yükseliş trendimiz devam etmekte. Özellikle seksen iki nokta yetmiş beş, seksen bir nokta altmış beş, e, destek seviyeleri önemli destekler. E, bu destek seviyeleri üzerinde seksen dört ve seksen beş seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. E, düşüşlerin derinleşebilmesi için seksen bir nokta altmış beş seviyesi, e, önemli bir seviye. Bu seviyenin altında günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde seksen nokta yirmi beş seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo seksen iki nokta yetmiş beş, seksen bir nokta altmış beş seviyeleri üzerinde seksen dört ve seksen beş direnç seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü.
DAX kırka geldiğimiz zaman yükseliş trendimiz hala bozulmadı. Desteklerimiz de güncel. Özellikle on beş bin yedi yüz yirmi ve on beş bin sekiz yüz önemli destekler olarak mevcudiyetini korumakta hala. on beş bin yedi yüz yirmi ve on beş bin sekiz yüz destek seviyeleri üzerinde on beş bin dokuz yüz yetmiş beş, on altı bin altmış beş direnç seviyelerine yükselişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Satışların derinleşebilmesi için on beş bin yedi yüz yirmi destek seviyesi altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on beş bin altı yüz otuz ortalama seviyeler mevzu bahis olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo on beş bin yedi yüz yirmi ve on beş bin sekiz yüz destekleri üzerinde on beş bin dokuz yüz yetmiş beş ve on altı bin altmış beş seviyelerine yükseliş senaryosu beklediğimiz görüntü. E, Nasdaq tarafına geldiğimiz zaman kısa ve orta vadeli negatif beklentimiz hala devam etmekte. Özellikle on beş bin yedi yüz otuz on beş bin sekiz yüz yirmi önemli dirençler olarak mevcudiyetini koruyor. E, on beş bin yedi yüz otuz ve on beş bin sekiz yüz yirmi direnç seviyeleri altında on beş bin dört yüz yetmiş on beş bin üç yüz seksen seviyelerine geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Alımların derinleşebilmesi için on beş bin yedi yüz otuz üzerinde minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde on beş bin sekiz yüz yirmi on beş bin dokuz yüz on beş seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo on beş bin dört yüz yetmiş on beş bin üç yüz seksen destek bantları altında on beş bin iki yüz seksen ortalama bantlara kadar geri çekiliş senaryosu beklediğimiz görüntü. Bitcoin kısmına geldiğimiz zaman kısa ve orta vadeli yükseliş trendimiz hala devam etmekte. Ee, özellikle kırk iki bin dört yüz elli kırk bir bin iki yüz seviyeleri önemli destek seviyeleri. E, kırk iki bin dört yüz elli ve kırk bir bin iki yüz e, destekleri üzerinde kaldığımız müddetçe kırk üç bin üç yüz elli kırk dört bin beş yüz direnç seviyelerine kadar yükseliş baskısı alabilir Bitcoin tarafı. E, düşüşlerin derinleşebilmesi için, satışların daha çok etkili olabilmesi için kırk iki bin dört yüz elli bandı altında minimumda günlük kapanışa ihtiyacımız var. Ancak bu takdirde kırk bir bin iki yüz kırk bin e, seviyeleri mevzu bahis seviyeler olabilir. Ama asıl beklediğimiz senaryo kırk iki bin dört yüz elli kırk bir bin iki yüz seviyeleri üzerinde kırk üç bin üç yüz elli ve kırk dört bin beş yüz seviyelerine yükseliş senaryosu e, beklediğimiz senaryo. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.